Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. Bugün meydan okuma serimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. Meydan okumamızın sahibi Samet Ay. Huysuz karakteriyle oynayacağız ve düşman sağlığı %150 olacak. Ayarlardan gösterelim. Sağ üstte düşman sağlığı %150. Düşman hasarını da ben ekledim. Huysuz karakterine baktığımızda boss ve elitlere karşı %125 bir hasarı var. %200 daha fazla malzeme düşüyor ve %70 daha az düşman var. Başlangıçta malzeme biraz az ama sonradan arttırabiliriz. Düşman sağlığı %175 muazzam bir değer. Biz de arttırıyoruz. Bizimkinin üstüne ekleniyor. Gerçekten çok zor ölüyor yaratıklar. Düşman hasarı da %35. Yine biz arttırmıştık. İyi bir hasar yiyeceğiz biz de. Lazer silahıyla başlıyoruz. Lazer silahıyla başlamamın sebebi hem kendi hasarı yüksek hem menzili hasarından %400 etkileniyor. Gerçekten iyi bir silah bu meydan okuma için. Gayet güzel. Şimdi zor bir seçim oldu. Buradan hangisini seçsek? Bence hasarı seçelim. Bunu kilitleyelim. Önce lazer silahı arıyoruz. Tabi denk gelirse. Neyse ki bir tane bulabildik. Devam. Hasar ve saldırı hızı bizim için çok önemli. Birinci önceliğim saldırı hızı, ikinci önceliğim ise yüzde hasar olacak. Genelde yetenekleri değiştirip malzeme harcamak istemiyorum. O yüzden ne gelirse onu alacağım yeteneklerde. Toplamayla başlayalım. Evet, lazer silahını zor buluyoruz. Gayet güzel. Ağaç bakalım. Ağaçlardan çok malzeme düşüyor. Ağaçları kesebilirsiniz. Saldırı hızı. Buradan menzil alabiliriz. Güzel. Bir lazer silahı daha. Bir de tuhaf hayalet aldık. Sağlığımız artsın.
Hemen şu ağacı keselim. Sandık aldık. Biraz da sağlığımızı yükselttik. Sandık yaratığını kesebiliriz aslında ama yere meyve düşmesi lazım. Çok yaklaşamıyoruz. Buna gerek yok. Kritik. Tekrar tuhaf hayalet alalım. Lazer silahı menzilli hasarı. Devam. Gayet güzel. Şu ağacı keselim. Fevkalade. Umarım işimize yarayan eşyalar gelir. Kahve gibi. Sağdaki ağacı da keseceğim. İkinci sandığımız geldi. Menzilli hasarı iyidir. Şans kaçınma. Almayalım. Saldırı hızı, hasar. Evet, aynanın gelmesi iyi oldu. Ama neyle kullanacağız? Lazer silahlarını aldık. Aslında heykelle kullanabiliriz. Bir anda %80 saldırı hızı sağlayabiliriz ama eksi 20 hız çok kötü olur. Hasar alalım. Devam. Hasarımız gerçekten çok yüksek. Normal bir oyunmuş gibi geçiyor. Ama saldırı hızı lazım. Lanet yaratığını keselim. Malzeme kazanırız. Güzel. Saldırı hızı çevirelim. Kritik.
Aynayla asiti alabiliriz aslında. Asiti kilitleyelim. Çevirdim. Bir daha çevirelim. Lazer silahını da kilitledim. Devam. En azından sağlığımız yüksek olur. Kaçınmayla itmeyi de zaten kullanmıyoruz. Larvalardan aslında içindeki yaratıklar çıkarsa çok fazla malzeme düşüyor. Ama bu riske girmek istemiyorum. Gayet güzel. 230 kritik atıyor şimdi. Sandık yaratığını kesebilir miyiz acaba? İzole etmeye çalıştık. Güzel. İşe yaradı. Hıza gerek yok. Kritik alalım buradan. Asiti aldık. Çevirdim. Menzilli hasarını düşürüyor. Eksi 2. Yani eksi 8 azalıyor. Hatta eksi 9 azalıyor. Çivi ile de %20 ekleyecek. Yani artı bir hasar ekleyecek. Bence hiç gerek yok. Çevirelim. Lazer silahını yükseltelim. Ağaçlar tekte ölsün. Ağaçlarda zaman kaybetmeyelim. Zırhlıları da iyi kesiyoruz aslında. Çok zaman almıyor. Yine de tek atamadığımız için dikkatli olmak lazım. Üstümüze koşarsa iyi hasar verir. Sandık yaratığı var ama kesemeyiz muhtemelen. Uğraşmayalım. Şimdi çeviriyorum. Saldırı hızı. Çantaya alalım. Kritiği kilitleyelim. Bunu da kilitleyelim. Devam. Bu hücumda biraz zorlanabiliriz. Çok fazla yaratık gelecek. Yaratıkları arka arkaya dizip delici hasardan faydalanırsak rahat ederiz.
Gayet güzel. Her şey istediğimiz gibi gidiyor. Bir tane de sandık aldık. Çok iyi oldu. Bakalım menzilli hasarı alalım. Çevirelim. Artı 10 saldırı hızı. Artı 8 hasar alalım. Lazer silahı çevirdim. Kuponu aldık. Delici hasarı alalım. Kritik alalım. Çevirdim. Menzilli. Teleskopu kilitledim. Sonra kullanırız. Kirpiyi de aynı şekilde devam. Sandık düşürdük. Güzel. Sandık yaratığı kestik. Harika. Ve bir iki tane daha saldırı hızı bulmamız lazım elit öncesinde. Gayet güzel. Şimdi kritikten dolayı alalım. Menzilli saldırı alalım. Şimdi buradan bir tane saldırı hızı bulmamız lazım. Gelmedi. Kritik alalım onun yerine. Çevirdim. %15 saldırı hızı güzel. Keskin nişancı tüfeği geldi. Bunu kitleyelim, kullanırız. Ama daha sonra çevirelim. Lazer silahlarını yükselttik. Devam.
Şu beyaz yaratıkları delici hasarla kesmemiz lazım. Elite de delici hasar tutturmak zor gerçekten. Çünkü o beyaz yaratıklar iyi hızlı koşuyorlar. Elit'i kestik. Güzel. Beklemiyordum. O kadar hasar verdiğimizi düşünmemiştim. Orada lanetli bir zırhlı yaratık bize yüksek hasar çıkardı. Dikkatimizi dağıttı. Çok güzel. Diploma geldi. Tecrübe puanından dolayı alıyorum. Tecrübe puanı alalım. Elemente gerek yok. Şimdi çevirelim. Saldırı hızı, kupon, menzilli çevirdim. Deniz kabuğu çok çok iyi. Alalım. Alaşımı kilitledim. Kumbaraya gerek yok. Lazer silahını da kilitledim. Devam. Keskin nişancı tüfeğini alacağız ilk malzemeyle. Çok güzel. Gayet iyi. Malzemeleri toplayalım. Deniz kabuğu sayesinde çok rahat ediyoruz. Çevirelim. Kritik alalım. Menzilli hasarı. Şimdi önceliğimiz keskin nişancı demiştik. İkisini bir alabiliyor muyuz? Lazer silahı alalım. Birleştirip keskin nişancı tüfeği. Pasta alabiliriz bir tane. Devam. Hoş bir görüntüsü var gerçekten <laughs> keskin nişancı tüfeğinin.
Evet, saldırı hızı bulmamız lazım. Hasar artık çok çok yüksek. Sandık yaratığı kestik bir tane arada. Evet, zırhlıya tek attı zaten. Keskin nişancı tüfeği. Mühendisliğe gerek yok. Kritik alalım. Çeviriyorum. Menzilli saldırı. Kritiğimiz %45 olmuş. Bir daha alalım. Üçlü gücü alacağım. Bedavadan %20 saldırı hasarı. Zaten çok hasar almıyoruz. Alaşımı da alalım. Çevirdim. Bunlara gerek yok. Gerek yok bunlara. Devam. Topluluk desteğini kilitleyeceğim. Hayatta kalmamızı kolaylaştırır. İyi bir eşya denk gelmedi. Kritik olasılığımız %60 ve %77, güzel. Bu seviyede elit gelmesi biraz kötü oldu. Ufak yeşil yaratıklar var. Ama eliti kesebiliriz bence. Çok güzel. Hiç zorlanmadan eliti kestik. Sandık yaratığını da keseriz şimdi. Keskin nişancı tüfeği çok çok iyi. Bütün haritayı kesebiliyoruz. Bir elit bir de normal sandığımız var. Hatta iki normal sandık. Bakalım neler gelecek. Artı 3 zırh, Sift'in artefaktı alalım. Malzemeyi de topluyor zaten. Tüm malzemeleri topladığımız için dedektör iyi olur. Saldırı hızı bedava geldiği için alalım. Çeviriyorum. Kaçınmayı artıya çıkaralım. Artık hasarımız yeterli. Topluluk desteğini aldık. Çeviriyorum. Kaçınma, düşmanları arttırıyoruz. Çevirdim. Kritik kaçınma, kritik çevirdim. Sağlığı kitleyelim. Devam.
Evet, Sift'in artefaktı sayesinde malzemeleri umursamıyoruz artık. Çok büyük bir aksilik olmazsa bence tamamlarız bu koşuyu. Başlangıçta tamamen hasar odaklanmıştık. Artık tamamen savunma odaklanıyorum. Görüntüsü gerçekten çok iyi keskin nişancı tüfeğinin. Çevirelim. Genel hasarı alabiliriz. Çevirdik tekrar. Bir menzilli hasarı daha fazla çıksın. Sağlık. Hadi balık oltasını da alalım. Madalyayı alalım. Zırh ve sağlık veriyor. Çevirdim. Kupon. Hasarı alalım. Bilgeliğe gerek yok. Metal plaka alırız. Sevimsiz dişi kilitleyelim. Devam. Deniz kabuğuyla da gerçekten iyi kombine oluyor keskin nişancı tüfeği. Normal yaratıklara 600 kritik vuruyoruz. Elitlere 1500 vururuz rahat. Gayet güzel. Ağacı da kestik. Çevirelim. Saldırı hızı da hiç gelmiyor. Kritik. Buradan zırh alalım. Sevimsiz dişi aldık. Tekrar keskin nişancı tüfeği geldi.
İki tane işe yarar bence. Alalım ikisini de. Yok edici. İnanılmaz, gerçekten çok iyi silahlar geliyor. Çevirelim. Lazer silahı seviye 3. 4'e çıkardık. Bunu da kilitledik. Devam. Tekli hasarımız zaten çok yüksek. Keskin nişancı tüfekleriyle de alan hasarını iyi veriyoruz. Evet, eliti kestik. 1600 kritik attık elite. Yerinde dursaydı aslında daha net bir kritik görebilirdik. Çünkü seviye 4 lanetli lazer silahımız var. Gayet güzel. %12 hasar, her bir farklı silah için %6 saldırı hızı. Bunu alalım. Artı 12 artı 12'dir. Çeviriyorum. %15 saldırı hızı. Ağacı aldık. Düşmanları arttırdık. Yok ediciyi alalım. Birleştiremiyoruz silahları. Lazer silahını da çok satasım yok ama keskin nişancı tüfeğini satalım, olmadı. Geri dönüştürdüm. Yok ediciyi aldık. Çevirdim. Daha fazla aç saldırı hızı. Bobine gerek yok. Saldırı hızı çok iyi. Kuponu kilitleyelim. Devam. Yok ediciyle elite kaç vuracağız merak ediyorum. Zaten yok ediciyle vuramıyoruz bile. 1744 vurdu kritik olarak. Elite 4000 civarı vurur muhtemelen. <laughs> Evet, çok rahat gerçekten. Otomatiğe bağladı karakter son birkaç hücumdur.
Buna gerek yok. Saldırı hızı. Eşya fiyatını düşürelim. Hasar, saldırı hızı çevirdim. Kritiğimiz zaten %100 herhalde. Kritiğimiz gerideymiş aslında. %69 ve 86. Arttıralım kritiği. Zırhı arttıralım. Çevirdim. Çevirelim tekrar. Enjeksiyonu alırız bir sonrakinde. Bir de kritik alırız. Devam. Evet, gayet rahat, söylenecek bir şey yok. Bakalım 20. hücum kaç saniye sürecek. İnanılmaz yüksek bir hasar. Keskin nişancı tüfeğinde deniz kabuğu kombosuyla beraber çok beğendim. Görsel olarak da iyi, efektif aynı zamanda da. Bir tane daha sandığımız var bu hücumdan. Gerek yok sosise. Saldırı hızı güzel. Menzilli saldırı hasarı alalım. Lanetlenmiş enjeksiyon ve dokunaç da çok iyi. Alalım ikisini. Kritiğimiz %81 ve %98 olasılık. Çeviriyorum. Ayna dursun bir, belki iyi bir eşya gelir. Kuponu alalım. Aynayla kritik alalım. Artık %100'ü geçtik. Hasar arttıralım. Tekrar hasar. Menzilli saldırı hasarı. Saldırı hızımız %153. Hasarımız 97. Menzilli saldırı hasarı 30. Bakalım elite ne kadar hasar çıkaracağız. Orada bir 34 hasar yedik. Ölecektik az kalsın gerçekten. Bu hücumda da ölseydik olmazdı. Kaç saniye sürdüğüne bakmadım. Çok rahat oldu. Normalde çok zorlu bir meydan okuma, hasarı da arttırdık. Sonradan iyi ki sağlık ve zırh eşyalarını aldık. Bizim için ondan sonra kolaylaştı. İlk eliti geçtikten sonra yokuş aşağı gitti diyebiliriz.
Samet gerçekten zordu. Başka şekillerde oynanabilir ama eziyet olur. Yani bu karaktere lazer silahıyla başlamak lazım. Diğer silahlar çok zor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni meydan okumalarınızı yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.